Evet, sıra başına ben geldim. Şimdi tekrar birleştirmeyi göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde şurası iki zincir çektiğimiz yer. Bu zincirin şu şekilde bakın şuraya başına batıyoruz. Çıkartıyoruz. İçinden de çıktık. Tekrar yine 1 ve 2 zincir çekiyoruz. Şu şekilde birazcık şöyle açtırırsanız elinizle şu gerginliği almış olursunuz. Evet. Tekrar iki zincir çektik. Başını doluyoruz. Bakın artık belli oluyor. Önden aldıklarımız ve içten alıp ördüklerimiz belli oluyor. İkinci sıradayız, üçüncü sıradayız. Bakın önden aldıklarımız şu şekilde. Yani kabarık gibi, yani dışarıya dışarıya duruyor. İçtekiler şöyle arada kalmış oluyor. Örelim. İlk sıramız önden geldi. Şu şekilde aradan geçiriyoruz. Örüyoruz. 1 ve 2. Yine hep aynı arkadaşlar. İkili trabzan örüyoruz. Şimdi arkadan bakın. Şu aradan geçirdik. Şu şekilde yapıyoruz. Bakın hareket şu. Şu şekilde bir diğer yandaki araya tığımızı geçirdik. Şu şekilde tekrar yine geri çıkıyoruz. 1 ve 2 örüyoruz. Yine öndeki zaten direkt kendini belli ediyor şu şekilde. Örüyoruz 1 ve 2. Yine aradayız. Bakın arkadan tığımızı arkadan geçirdik. Tekrar şöyle bir yan yana geçiyoruz hemen. Arkadan tığımızı çıkardık. İpi alıyoruz. Tekrar geri çıkıyoruz. 1 ve 2. Bu şekilde. Tekrar iç kısımdayız. Arka tarafı örüyoruz. Şöyle. Bakın tığımızı arkadan 1, 2. 2 hareket diyelim buna. Geri çıkıyoruz. Bu şekilde.
Tekrar arkadayım. 1 2, ipimi arkadan aldım. Tekrar 1 ve 2 geri çıktım. Bu şekilde tekrar şuraya sıra başına gelene kadar örelim. Evet, ben ördüm. Sıra başına geldim arkadaşlar. Bakın şu şekilde tekrar şöyle daha net göstereyim. Şu iki zincir çektiğimiz yer, şu araya batıyoruz. Çıkartıyoruz ilmeğimizin içinden de ve 1 2 zincir çekiyoruz. Şimdi ben 3. ve 4. sırayı da ördüm. 4 sıra ördüm. Sırayı da nasıl sayacağız onu da göstereyim sizlere. Bakın şurası bir, şu ara kısımdan sayıyoruz. Şu dış kısımdan değil, kabarık olan kısımdan değil. Şu ara kısımdan sayıyoruz. Bakın 1 2 3 ve 4. 4 sıra ördük. Şimdi bu 5. sırada kesme işlemi yapacağız ön kısımda. Tekrar şuraya gelene kadar örelim beraber. Babet için bir tane yumak ip yeterli oluyor. Himalaya ip kullanıyorum ben. Marka olarak Himalaya. Kartopu'nun ipleri çok sert oluyor arkadaşlar. Himalaya'nın ipleri gayet yumuşak. Gayet memnunum. İlk başlarda Himalaya'nın ipini bulamıyordum. Yoktu. Kartopu vardı. Kartopu örmüştüm ama sert oluyordu. Yani Himalaya'yı sonradan keşfettim. Gayet örümü de kolay, güzel, akıcı, yormuyor sizi. Sert olan ipliklerde bileğiniz çok yoruluyor. Çünkü yani ördüğünüz zaman şu akışkanlığı, kayganlığı vermiyor. O yüzden yorucu oluyor. Şu ön kısımda keseceğimiz yeri sayalım. Bakıyorum ben diğerinde kaç tane kesmişim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 8 keseceğiz. Bakın şimdi şu şekilde babetimizi şöyle yapıyoruz. Şöyle ön kısımda orta kısmını buluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle yaptığımız zaman şöyle orta kısmını buluyoruz. Buraya işaret de koyabilirsiniz. Karıştırmak istemezseniz. Buradan bu tarafa sayıyoruz. Bunu da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8. Direk diyelim. Direğimizi bulamadım işaret koyucu aparatlarımı. Şu şekilde iplerde herhangi bir iple işaret koyabilirsiniz. Şu şekilde bağlayın. Şimdi tekrar yine şu ortayı bulmuştuk ya, bunu tekrar bu taraf için de sayıyoruz. Bunu da sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet. İşaretlerimizi koyduk. Şimdi buraya gelene kadar normal örelim. İşaret yerine gelince kesme işlemimize başlayacağız. Evet, işaretli yere geldik. Şimdi bakın. 3 kesme işlemimiz var. Bu birinci kesmemiz. 5. sıradayız ve birinci kesmemiz. Yine aynı şekilde bunu alıyoruz. 1, 2 ve 3 tane var. 2 tanesini örüyoruz. Normalde bu 2 taneyi de örüyorduk normalde. Şimdi örmüyoruz. Bu bekliyor. Tekrar başını tığını doluyoruz. Ve sıradaki işlemimiz iç taraftan alma. İç taraftan alıyoruz. 2 tane ilmek ördüm. 1, 2 ve 3 tane var. Üçünü birden çekiyorum. Tekrar gösterelim. Yan tarafa geldik. Alıyoruz. 2 tane örüyoruz. 2 tanesi tığımızda kalıyor. Tekrar tığın başını aldık. Arkadan almadayız. Tekrar aldık. Yine 2 tane ilmek örüyoruz. Ve 1, 2, 3 tane ilmeğimiz var. Başını doladık tığın 3 tanesini birden içinden çıkartıyoruz. Hep bu şekilde. İlk kesmemiz bu şekilde. 2 ördük. 2 tanesi tığın başında kaldı. Tekrar tığın başını doladık. Ördük. 2 tane ördük. 3 taneyi çıkartıyoruz.
Bu şekilde şu işaretlediğimiz kısma gelene kadar kesme işlemimizi yapalım. Evet. Sona geldik. Bakın sonda bu tek kaldı. Ördük. Bunu da bu şekilde aynı şekilde geçiriyoruz. 3 ilmek var. Üçünü bir çekiyoruz tek kaldığı zaman. Şimdi arkadaşlar ben sıra başına kadar normal öreceğim ve tekrar şu kesme yerine kadar gelip ikinci kesmeyi size anlatacağım. Evet, ördüm geldim tekrar kesme yerine. İkinci kesmemizdeyiz. Bakın şu son şu aradaki kısmı da örmeyi unutmayın. Evet. Şimdi bu kesmemizde sadece öndekileri alıyoruz arkadaşlar. Ön kısımdakileri kesiyoruz. Bir öncekinde bir arka bir öndü. Bunda sadece öndekileri kesiyoruz. Şimdi yine aynı işlem, tığımızın başını doladık. Öndekini aldık. 2 ördük. Tekrar tığın başını doladık. Bir yan tarafa geçiyoruz. Yine öndeki. Artık arkadakilerle işimiz yok. Tekrar 2 örüyoruz. Sonra 3 örüyoruz. Tekrar tığın başını doladık. Bir yandaki sıra, bir yandakine geçtik.
Aldık. 2 örüyoruz. Tekrar yanındakine 2 ördük. Üçünü bir çektik. Tekrar bir yandakindeyiz. Aldık. 2 ördük. Tığın başını doluyoruz. Tekrar 2 ördük ve üçünü bir çekiyoruz. Bu şekilde aldık. 2 tane ördük. Tekrar tığın başını doluyoruz. Bir yan tarafa geçiyoruz. Bu şekilde 2 ördük ve 3 tanesini bir tığın içinden çıkartıyoruz. Toplanıyor bakın. 2 ördük. Bir yandayız. Tekrar 2 örüyoruz. Üçünü çıkarıyoruz. Ve sondayız. Bunu da arkadaşlar alıyoruz. Üçünü bir çekiyoruz. Tekrar yine bu şekilde kesme yerine gelene kadar ben öreyim. Üçüncü kesmeyi de göstereceğim sizlere.